Merhaba arkadaşlar, fizik öğretmeniniz Dilek Güneş ben. Bugün 12. sınıfın en temel, en önemli konularından çembersel harekete başlayacağız. Çembersel hareket bizim için çok önemli. Çünkü AYT sınavımızda kesin bir soru var ama uzun yıllardır bir sorudan daha fazla soru sayısı olarak karşımıza çıktı. Şimdi bu ilk videomuzda çembersel hareketteki temel kavramlar üzerinde duracağız. Ki bu temel kavramlar çok çok önemli. ÖSYM son yıllarda sadece temel kavramları vurguluyor. O yüzden ben anlatırken vurguladığım yerleri dikkatlice dinler ve kendinize notlar alırsanız çok çok daha başarılı olursunuz. Şimdi çembersel hareket temel kavramlarda ilk olarak bir hareketi inceleyelim. Şimdi biz biliyoruz ki şu şekilde bakınız arkadaşlar, hareket halindeki bir cisme bir F kuvveti uyguladığımızda, hareketle aynı doğrultuda sabit bir F kuvveti uyguladığımda bu cisim ne yapıyordu bakınız? Düzgün hızlanan hareket yapıyordu. Şimdi aynı V hızıyla hareket eden şu cismimize bu sefer hareketine zıt yönlü sabit bir F kuvveti uyguladığımızda bu sefer cismimiz ne yapacak bakınız? Düzgün yavaşlayan hareket yapacak. Şimdi aynı cisme bu sefer harekete dik bir kuvveti sabit ve sürekli uygularsak bakınız hızına dik bir kuvveti sürekli uyguladığımızda bizim cismimiz dairesel bir yörünge izlemeye başlayacak. Yani ne yaptı bakınız? Çembersel hareket yapmaya başladı. Şimdi çembersel hareket yaparken şunu unutmayınız, ne yaptık? Hızına dik bir F kuvvetini sürekli, sabit bir F kuvvetini sürekli uyguladığımızda hızı değişmeyen, çembersel yörünge izleyen bir çembersel hareket yaptı. Şimdi hızının büyüklüğü değişmeyen cisim bu kuvvetin etkisiyle düzgün çembersel hareket yapar diyeceğiz. Şimdi burada bakınız önemli, düzgün ibaresinin altını çizelim. Düzgün çembersel hareket, ilerleyen videolarda da sadece çembersel hareket diyeceğiz. Eğer ki başında düzgün çembersel ibaresi varsa burada söylediğimiz gibi hızın büyüklüğü hiçbir zaman hareket boyunca ne yapmayacak? Değişmeyecek. Şimdi bakın şimdiden dikkat çekmeye başlayabiliriz. Ne diyorum? Hız demiyorum. Hızının büyüklüğü. Çünkü hız nasıl bir büyüklük? Hız vektöreldi, değil mi? Hız vektörel bir büyüklük olduğu için şu yörüngedeki şu hızımızın büyüklüğü ile şu hızımızın büyüklüğü eşitken şurayı gösterelim mesela. Burası artı V ise burası ne olacak? Eksi V. Artı V eksi V birbirine eşit değildir. O yüzden dikkat edeceğiz kullandığımız cümlelere. Ne dedik? Hızının büyüklüğü sabit dedik.
Şimdi devam edelim. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisim eşit zaman aralıklarında eşit yol alır dedik. Bunlardan hatırlıyoruz zaten. Doğrusal harekette de bu şekildeydi. Şimdi temel kavramlar dediğimiz için düzgün çembersel hareket yapan bir cismi şöyle bir ipin ucuna şöyle bir taşı bağlayalım. Taşı döndürmeye başladığımızda bakınız taşımız ne yaptı? İpin ucunda şöyle bir çembersel yörüngeyi taradı. Yani çembersel hareket yapıyor. Şimdi ne dedik? Şöyle hareket boyunca hızının büyüklüğü sabit kalıyordu ki bu hıza ne diyeceğiz? Çizgisel hız diyeceğiz. Şimdi ilk olarak periyodu tanımlayalım. Periyot dediğimiz şeyi T ile gösteriyoruz. Aslında zamandır, süredir. Neyin süresi? Şimdi bakın biz şuradan A noktasından benim bu K cismim, taşım harekete başladığında bir tam tur atıp tekrar K'ye A noktasına geldiğindeki geçen süreye biz periyot diyeceğiz. O zaman şöyle diyelim. Bir tam tur için geçen süreye ne diyormuşuz arkadaşlar? Periyot diyormuşuz. Şimdi bir tam tur için geçen süre, yani bizim için bir zaman olduğuna göre neyi kullanacağız? Zaman birimlerini kullanacağız. Yani periyodun birimi de ne oldu bakınız? Saniye oldu. Şimdi hemen frekansı tanımlayacak olursam. Frekans dediğim şey neydi arkadaşlar? Frekans dediğimiz şey ise hemen yazalım. Bir saniyedeki tur sayısıydı. Bir saniyedeki tur sayısı olarak ne yapmış olduk? Tanımlamış olduk. Frekansın birimi ise saniye üzeri eksi 1 ya da saniye üzeri eksi 1 yerine ne diyoruz? Hertz diyoruz. Frekansla periyot arasında hiç bozulmayan periyot çarpı frekans eşittir 1 ilişkisi var. Lütfen bu ilişkiyi unutmayalım. Dalgalarda da sık sık ne yapıyoruz zaten? Kullanıyoruz. Burada ben frekans yerine bakın ne yazabilirim? 1 bölü T. Yine aynı şekilde periyot yerine de ne yazabilirim? 1 bölü F yazabilirim. Şimdi çizgisel hız. Aslında şöyle diyelim. Çizgisel sürat olarak tanımlayalım. Şimdi biz yol için, pardon hız için ne diyorduk sürat için? Yol bölü zaman diyorduk değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bir tam turda şuradan şuraya geldiğimde bakınız ne kadar yol alırım? Bu çemberin çevresi kadar. O zaman ne diyeceğiz? 2 pi r çemberin çevresi bölü zaman. Artık zaman dediğimiz şeyin de ne olduğunu öğrendik. Periyot olduğunu öğrendik. Bakınız çizgisel sürat, çizgisel hızın büyüklüğünün formülünü bulmuş olduk. 2 pi r bölü t. Biz bakın burada 1 bölü t yerine ne yazabiliyoruz dedik frekans. O zaman iki tane formülüm oldu. 2 pi r f, 2 pi r bölü t.
Şimdi devam edelim bakalım. Açısal hızı tanımlayalım. Şimdi tekrar şeklimi çizecek olursam şöyle geliniz bakın. Cisim buradan buraya. Bu sefer ne yaptı bakınız? Açısal hız dediğimiz için neye bakacağız? Açıya bakacağız. Tanımı şöyle revize edebiliriz. Birim zamanda taranan açı. Birim zamanda taranan açı. Buradan buraya geldi bakınız taradığı açı. Bu bir tam tur attığında kaç dereceyi tarar? 360 dereceyi. Radyan cinsinden yazacaksak bu da neye eşittir? 2pi'ye. O zaman açısal hızımız eşittir 2pi bölü t. 1 bölü t yerine yine frekansı yazarsak 2pi f oldu. Şimdi biz az önce çizgisel hız içinde ne yazmıştık bakınız? 2pi r f, diğeri neydi? 2pi r bölü t. Şimdi bakın ikisini kıyaslarsak aradaki farklılık ne? Yarıçap. O zaman en çok kullanacağımız çizgisel hızla açısal hız arasındaki bağıntıyı çıkardık. Çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçap. O da bakınız şu iki formülü kıyasladığımızda aradaki eksiklik zaten sadece kimdi? Yarıçap idi. Şimdi şuradaki açıklayacağımız kısımda ise aslında 11. sınıfı hatırlıyoruz arkadaşlar. 11. sınıfta ne yapıyorduk? Şimdi bunlar kasnaklar ve dişliler değil mi? Şimdi şöyle önce şuradan başlayacak olursak şöyle. Bunun yarıçapı R, bunun yarıçapı 2R. Şöyle birbirine kasnaklarla, kayışlarla ne yapmış olalım? Bağlamış olalım. Şimdi şuradaki bir K noktasını ve şuradaki bir L noktasını yorumlamaya çalışalım. Şimdi büyük olan bir tur atarsa küçük olan buna yetişmek için ne yapması gerekiyor? 2 tur atması gerekiyor. Şimdi o zaman şu K noktasının hızını yazacak olursak neydi? Birim zamanda alınan yol. İkisi için de geçen süre aynı olacak. Doğru mu? Şimdi bu ne yapacak? 2 tur atıyor çevresi kadar. Değil mi? 2 çarpı 2 pi r diyeceğiz. Şuradan kalemi bir şey yapalım bakalım. 2 çarpı 2 pi r bölü t dedik. Buradan ne geldi? 4 pi r bölü t geldi. Şimdi aynı şekilde L noktasınınkini bulalım. Bu bir tur atıyor. 1 çarpı 2 pi ama çevresi 2r bölü t. Bakınız ne oldu? Bulduğumuz çizgisel hızları 4 pi r bölü t'den aynı olduğunu bulduk. Demek ki bu şekilde bağladığımızda K ve L noktaları ya da bakın buraya ekstra M noktası, N noktası koyayım. Bütün bu şeyler üzerindeki, kayış üzerindeki noktaların çizgisel hızları her zaman birbirine ne olacak gençlik? Eşit olacak. Ne yaptık? Bakın burada ispatladık. Artık belli bir süre sonra ispatlamadan soruları ne yapacağız? Çözeceğiz. Peki.
Açısal hızları yorumlayalım. Açısal hızla çizgisel hız arasında şöyle bir ilişkimiz vardı değil mi? Şimdi o zaman açısal hızı yalnız bırakırsak bakınız V bölü R şeklinde bulduk. Yani V bölü R şeklinde bulacak olursak çizgisel hızlarıyla yarıçaplarıyla nasıl orantılı? Ters orantılı. O halde ben hep şöyle diyorum, tur sayısını buluyoruz ya, tur sayısıyla açısal hızı doğru orantılı, uzun uzun böyle uğraşmak yerine yazabilirsiniz. Bu bir tur dönecekti ya, bunun açısal hızı W ise bunun açısal hızı ne olacak? 2W. Hemen şuraya notumu yazıyorum. Ne dedim? Kısadan nasıl bulabiliriz? Tur sayısı ile açısal hız doğru orantılıdır dedik. Bu da bize kolaylık olacak. Şimdi şuradaki görsele kayışları nasıl bağlamışım? Çapraz. Bu neyi değiştirecek? İşte K kayışımız bu tarafa dönerken L bu tarafa. Yani bunların dönme yönleri zıt olacak. Yine aynı şekilde büyük bir tur dönüyorsa küçük buna yetişmek için iki tur dönecek. Yine az önce ispatladık. Bunların birim zamanda aldıkları yollar eşit olduğu için bu K ve L kasnakları üzerindeki bütün noktaların çizgisel hızları birbirine eşittir. Tur sayılarını da nasıl buluyorduk? Açısal hızlarını nasıl buluyorduk? Tur sayılarıyla doğru orantılıydı. Yine burada da aynı şey olacak bakınız. Bunları şöyle yapalım, dişli gibi. Yani bisikletlerin zincirlerinde olan kısımlarda işte şunlar şöyle döndükçe ne yapacak? Bakın bu dişler böyle iç içe girecekler ve bunların dönme yönleri yine zıt olacak. Yine aynı şekilde büyük bir tur atarken küçük iki tur atacak. Bunlar aynı noktalar üzerinde eşit zamanlarda eşit yollar taradıklarında yine bunda da çizgisel hızlar eşit, açısal hızları da tur sayısıyla yorumlayabilirsiniz. Şimdi nereye geldik? Farklı olan yere geldik. Şimdi farklı olan yer için şurada kendimize bir yer açalım. Buraya daha büyük bir şekilde çizelim. Şimdi arkadaşlar bakınız, iç içe geçmiş iki tane eş merkezli kasnak. Şimdi şöyle bakın, şuradaki ve şuradaki, sonra bu noktalar nereye gelecek? Bakın buraya gelecek şöyle. Bunların aynı zamanda bakın taradıkları açı nedir? Aynıdır. O zaman bizim buradaki K ve L cisimlerimiz sürekli birlikte aynı açıyı tarayacakları için bu sefer açısal hızları birbirine eşittir diyoruz. Açısal hızla bakınız şurada çizgisel hız arasındaki tek ilişki yarıçaptı. Demek ki çizgisel hızımız da yarıçapla doğru orantılı olacak. Şimdi şu içteki küçük çemberin yarıçapına R, dıştaki çemberin yarıçapına 2R dersek o zaman L'nin çizgisel hızı da K'nin çizgisel hızından büyük olmuş olacak. Şimdi ne yaptık? Çizgisel ve açısal hızlarımızı tanımlayıp örnekler üzerinde gösterdik. Şimdi arkadaşlar Yine kavramlara devam edecek olursak ne dedik? Bizim cismimizin hızına dik bir F kuvveti uygulandığında ne yapıyordu? Çembersel bir yörünge izliyordu. Şimdi o zaman cisme sabit ve sürekli bir F kuvveti, hız vektörüne dik bir F kuvveti uyguladığımızda kuvvetin yönünde bir ne oluşması gerekiyor? İvme. Çünkü kuvvet varsa her zaman ne diyorduk? Ne vardır? İvme vardır. Kuvvetle ivme hep dip dibedir. Kuvvet ne yapıyorsa ivme de aynı şeyi yapar. O yüzden kuvvetin yönünde bir ivmenin oluşmasına sebep olur. Bu ivme cismin hızının büyüklüğünü değiştirmezken, bakınız çünkü hızın büyüklüğü ne olmayacak? Değişmeyecek. Değişmezken sadece hareketin nesinin değişmesine sebep olacak? Yönüne. Şimdi ivme kuvvetle her zaman aynı yönlüydü. O zaman bizim ivmemizin yönü de aynı kuvvet gibi nereye doğru olacak arkadaşlar? Her zaman merkeze yönelik olacak. Şimdi oluşan ivmeye merkeze yönelik olduğu için merkezcil ivme diyeceğiz. Her zaman merkeze yöneliktir. Merkezcil ivme vektörü ile yarıçap vektörü zıt yönlüdür. Şimdi bakın burayı işaretleyelim. Neden işaretleyelim? Çünkü ÖSYM burayı da kurguluyor. Bunların zıt oldukları durumu. Şimdi gösterelim. Yarıçap vektörü dediğimiz şey bakın bu tarafa doğru. Şu çizdiğim ne oldu arkadaşlar? Yarıçap vektörü. Bakın şöyle şuraya doğru. İvme vektörü nereye doğruydu? Her zaman merkeze doğru. Şimdi şurada deneyelim. Yarıçap vektörü buradan dışa doğru. İvme vektörü ise her zaman merkeze yönelik. Yani ne oldu bakınız? İvme vektörü ile yarıçap vektörü zıt yönlü oldu. Şimdi ivmenin formülünü yazacak olursak ivme için şunu yazacağız bakınız. V kare bölü R ya da V kare çarpı R. Başında ne var? Eksilik. Bu eksilik neyi gösteriyor? Bunun merkeze yönelik bir ivme olduğunu gösteriyor. İvmenin büyüklüğü sorulduğunda biz bu eksi işaretini ne yapmayacağız? Kullanmayacağız. Şuraya bir tane daha yer açmışım. Muhtemelen şunun için açtık. Biz çizgisel hıza ne dedik? 2 pi r bölü t dedik. Şimdi bunun karesini alırsak 4 pi kare r kare t kare r. Bu da ne oldu bakınız? Yine merkezcil ivmenin formülünü vermiş oldu. Devam ediyorum. Merkezcil kuvvet. Bakın çok önemli bir başlık. Merkezcil kuvvet. Şimdi bazı hocalar bunu merkez kaçtan anlatmaya çalışıyor. Merkez kaç gibi kuvvetler duyarsanız o kuvvetten kaçıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir kuvvet yok. Tamam, tamamen matematiksel modellemelere yardımcı olsun diye hocalarınızın size gösterdiği uydurma bir kuvvet. ÖSYM'de hocaların bu yöntemle soru çözdüğünü bildiği ve sizlerin kafasının karıştığını bildiği için bunu kurguluyor.
Bizim burada bahsedeceğimiz kuvvet merkezcil kuvvet. Merkez kaç diye bir kuvvetimiz yok. Peki merkezcil kuvvet neydi? Cismin dairesel yörüngede sabit hızla dönmesini sağlayan ve merkeze yönelmiş kuvvete merkezcil kuvvet diyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, merkezcil kuvveti böyle açıkladık ama merkezcil kuvvet tek başına doğada var olan bir kuvvet değildir. Bu çok önemli bir cümle. Tek başına var olan bir kuvvet değildir. Merkezcil kuvvetin doğmasına sebep olan kuvvetler vardır. Doğmasına sebep olan kuvvetler vardır ki biraz sonra bunları açıklayacağız. Merkezcil kuvvetin doğmasına sebep olan kuvvetleri. Şimdi şuraya hemen hızlıca yazalım o zaman. Şimdi F eşittir ne demişti Newton amca? F eşittir ma demişti. Biz az önce ivme formüllerini bulduk. Neydi? V kare bölü R, V kare çarpı R. O zaman şuraya yazacak olursak eksi mv kare bölü R, eksi mv kare R. Bunlar da merkezcil kuvvetin büyüklüğünü bulacağımız formüller. Kuvvet ile ivme her zaman neydi? Aynı şeyi yapıyorlardı. Aynı yönlüdürler. Serbest kuvvet diyagramında merkezcil kuvvet gösterilmez. Neden? Biraz önce açıkladık. Çünkü merkezcil kuvvet aynı eylemsizlik kuvveti gibi gerçekte var olan, yani tek başına var olan bir kuvvet değildir. Şimdi az sonraki slaytlarda zaten bunu açıklayacağız. Gerçekte var olan bir kuvvet değildir. Serbest kuvvet diyagramında cismin üzerine etki eden kuvvetleri gösteriniz dediğimde muhtemelen şıkların çoğunda merkezcil kuvvette olacak. Ama siz sakın ve sakın merkezcil kuvvetli olanı işaretlemiyorsunuz. Anlaştık mı? Devam edelim bakalım. Şimdi merkezcil kuvvet gerçekte var olmayan kuvvet değil dediniz hocam. Peki nedir kısmına gelince. Şimdi bakınız, R yarıçaplı bir yörüngede V sabit hızla hareket eden bir cismin üzerine uygulanan net kuvvetlere bakalım. Şimdi bizim cismimiz bu yörüngede çembersel hareket yapıyor, doğru mu? Bu yörüngede çembersel hareket yapmasına sebep olan tek bir kuvvet var. O da nedir? Merkezcil kuvvet. Şimdi bu olaya baktığımız zaman bu cismin dairesel hareket yaptığı için merkeze doğru etki eden bir kuvvet yok. Bu cisme merkeze doğru bir kuvvet etki ettiği için bu cisim çembersel yörüngede dairesel hareket yapıyor. Bakın neden sonuç ilişkisi çok önemli. Lütfen burayı karıştırmayın. Şimdi demek ki bu kuvvetten ötürü biz çembersel yörüngede dolanıyoruz. Diyelim ki bu kuvvet yok. Bu kuvvet yoksa bu cisim sabit V hızıyla şu çizdiğim dümdüz bu doğrultuda ne yapmak isteyecek? Hareketine devam etmek isteyecek. Şimdi Kavram yanılgısı demişim. Ben bu kavram yanılgısını az önce size söyledim. Ne dedik? Merkezcil kuvvet bir cisme etki eden kuvvetlerden biri değildir. Cismin üzerindeki net kuvvetin çembersel yörüngenin merkezine doğru olan bileşenine denir. Şimdi açıklayalım o zaman. Demek ki biz merkezcil kuvvetten bahsedeceksek ne arayacağız? Cismin üzerine etki eden net kuvvetler arayacağız. Cismin üzerine etki eden net kuvvetlerin bileşkesi bize kimi doğuracak? Merkezcil kuvveti. Yeri gelecek bir kütle çekim kuvveti, yeri gelecek bir sürtünme kuvveti, yeri gelecek bir ip gerilmesi ya da yolun tepki kuvveti ya da rayın tepki kuvveti bizim merkezcil kuvvetimizin doğmasına sebep olacak. Şimdi hemen bir günlük hayat uygulaması gösterecek olursak, dünyanın etrafında dönen ayın üzerindeki kuvvetleri gösterelim. Şimdi dünyanın etrafında bu ay dönerken bu aya dünya tarafından ne uygulanıyor? Bir kütle çekim kuvveti. Bakın hızı da ayın bu şekilde. Eğer ki hani mucizevi bir şeyler olsa idi, eğer ki hani olmasın, belki de çok kötü şeyler olur, bilemeyiz. Dünya bu aya kütle çekim kuvvetini uygulamasaydı ay bu V sabit hızıyla ne yapacaktı? Bakın uzay boşluğunda şu şekilde dümdüz hareketine devam edecekti. Ama bu kütle çekim kuvveti sayesinde etrafında ne yapıyor? Bakın çembersel bir yörüngede dolanıyor. Şimdi o zaman hemen bir beyin fırtınası yapıyorum, düşünüyorum. Demek ki bu cismin çembersel hareket yapmasına sebep olan merkezcil kuvveti doğuran kuvvet kimmiş? Kütle çekim kuvveti. O zaman kütle çekim kuvveti kime eşit oldu arkadaşlar? Merkezcil kuvvete eşit oldu. Şimdi kütle çekim kuvvetini hatırlayalım. Kütle çekim kuvveti neydi? G çarpı Newton sabiti ya da evrensel çekim sabiti, dünyanın kütlesi çarpı ayın kütlesi bölü aralarındaki uzaklığa R dersek R kare eşittir. Merkezcil kuvvet yerine az önce M ayın tabii ki M V kare bölü R olarak bulduk. Şimdi bakın buradan ayın kütlesi ikisinden de gitti. Şunlar da gitti. Hatta buradan neyi buldunuz bakın. Hani ben hep şey diyorum ya, biz sayısalız, her şeyi yorumlamalıyız. Bakın aslında biz burada şunu da bulduk. Ayın dünyanın yörüngesinde dolanma hızını da bulmuş olduk, değil mi? Ki bunu zaten kütle çekimde daha ayrıntılı ne yapacağız? Öğreneceğiz. Şimdi bir cisme merkez kaç diye bir kuvvet etki etmez. Bakın ben buradan hiç bahsetmedim, anlatmıyorum bile ama ne dedik? Bazen bunları duyabilirsiniz. Bu kuvvet ivmeli referans sistemlerinde ki biz lise müfredatında ivmeli referans sisteminden asla bahsetmiyoruz. İşlemleri kolaylaştırmak için tanımlanabilir. O yüzden bu kavramdan uzak duruyorsunuz, kaçıyorsunuz. Şimdi viraja girdiğimiz zaman niye virajda savruluyormuş gibi hissediyoruz, ona bakalım.
Şimdi ne dedik? Neden savruluyormuş gibi hissediyoruz. Şimdi bakınız şöyle bir viraja girdik. Değil mi? Bu viraja girdiğimizde şimdi bakınız araba dönmek isterken araç virajı dönüyor. Şimdi ben aracın içinde oturuyorum arkadaşlar. Bakın araç dönmek istediğinde, araba dönmek istediğinde kendisiyle birlikte işte kapısıyla, emniyet kemeriyle, koltuğuyla birlikte beni de döndürmek istiyor. Ama ben ne yapıyorum? Aracın içerisinde oturuyorum değil mi? Şimdi normalde ben bakın burada gösterdiğim gibi bu şekilde gitmek isterken araç beni ne yapmak istiyor? Kendisiyle birlikte döndürmek istiyor. Doğru mu? Virajın dışına savrulma diye bir şey yok. Sadece araba beni kendisiyle birlikte döndürmek istediğinden dolayı üzerimizde içe doğru bir net kuvvet uygulanıyor. Anlaştık mı? Yani dışa savrulma yok. O da eylemsizlik gibi düşünebilirsiniz. O beni bu tarafa yaptığında böyle benim de kafam ne yapar? Bu tarafa doğru biraz sanki yapıyormuşuz gibi olur. Ama dediğim gibi dışa savrulma yok. Bu sadece bir his. Şimdi yine son yıllarda yeni nesil sorularda en çok karşımıza çıkan yine aynı mantık. Şimdi salata kurutucularını düşünün. Salata kurutucuları ne yapıyor? Bazen böyle salata malata yaparken üzerinde böyle sular mular kalmasını istemiyor insanlar. Niye istemiyorlar onu da bilmiyorum da. Neyse onun için ne kullanıyorlar? Salata kurutucuları. İşte şöyle görselini çizdiğim gibi bir alet. Ne yapıyoruz? Yıkadığımız yeşillikleri bunun içerisine koyuyoruz. İşte ne diyelim, maydanozu falan koyuyoruz. Sonra bunu böyle döndürmeye başlıyoruz çok hızlı bir şekilde. Bir basit makine mantığı var aslında. Hani bir defa çevirdiğimde 3-5 defa çevriliyor. Şimdi burada şöyle yapalım. Bu şurada mesela şuna üstten bakıyoruz arkadaşlar. Şurada şöyle hemen kalemimi seçmemişim. Seçeyim. Şurada mesela bir tane maydanoz tanesini düşünelim. Şimdi bu kurutucu dönerken bu maydanozu da kendisiyle birlikte döndürüyor. Doğru mu? Ama maydanozun üzerindeki su ne yapıyor? Onu döndüremiyor değil mi? Aynı virajdaki gibi bakın. Araba beni döndürmek istiyor. Ben böyle. Araba maydanozu düşünün. Maydanoz dönüyor. Maydanozun üzerindeki su damlacığı ise bakın ne yapıyor? Bu yönde hareketine devam ediyor. Şimdi bu salata kurutucusunun içinde neler var? Bakın burada boşluklar var. Yani aslında ne yapmıyor? Bu tarafa doğru dışa savrulmuyor maydanozun üzerindeki su damlacıkları. O sadece yoluna gidiyor. Çünkü maydanoz ne yapıyor? Kurutucu ile birlikte dönmeye devam ederken maydanozun üzerindeki su damlacığı ne yapacak? Hareketine devam edecek. Yani maydanozun üzerindeki su taneciği dışarıya savrulmuyor. Sadece o yoluna devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bunlar günlük hayat uygulamalarımızdı. Şimdi çembersel hareket temel kavramlar, daha temel kavramlardayız. Bakın ayrıntılarına girmedik. Tanımlarımızı yaptık, temel kavramlarımızı yaptık. Şimdi bir sonraki videomuzda bunlarla ilgili soru çözümleri yapacağız.